Yusuf Koçak'la Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Audition programıyla bir sesin altına müzik nasıl atılır ve bu müzik otomatik olarak nasıl sesin olmadığı yerlerde yükseltilir onu göstereceğim. Programımızı açıyoruz. Adobe Audition programının sol tarafına şuradan import demek suretiyle müziğimizi ekliyoruz. Müziğimiz yüklendi. Dinleyelim. Gördüğünüz gibi güzel, hoş bir müzik. Şimdi buraya bir de ses kaydı ekleyeceğiz. Onu da şuradan yapalım. Multitrack'e gelelim. Burada yeni bir session oluşturalım ve hemen şu birinci kanalı diyalog kanalı haline getireceğiz. Record R harfi. Başlıyoruz. Bu bir ses kayıt denemesidir. Sesimizin arasındaki boşluklara müziğin otomatik olarak nasıl yükleneceğini gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi boşluk bırakarak seslerimizi kaydettik. Ve bu kadar yeter diyoruz. Evet, şimdi bu kaydettiğimiz ses burada. Buna diyalog diyoruz şöyle sağ taraftan. Burada istersek dinamik verebiliriz. İstersek şuradan preset bölümünden türünü ayarlayabiliriz. Equalizer'dan background voice mu yoksa diğerleri mi bunu ayarlayabiliriz. Vocal presence diyelim. Dinleyelim şimdi. Bu bir ses kayıt denemesidir. Mono bir kayıt oldu. Bunu şimdi stereo yapalım. Çift tıklıyorum. Şuradaki L'ye basarak burayı deaktif yaptım. Kopyaladım. Tekrar aktif hale getirdim. Paste dedim. Evet, şu anda bu bir ses kayıt denemesidir. Stereo haline geldi. Biraz seviyesini yükseltelim bunun. Biraz daha yükselteceğim. Evet, böyle iyidir. Şimdi multitrack'e gelelim. Burada müziğimizi alıyoruz. Şuraya atıyoruz. Şimdi müzikle beraber bunu dinleyelim şuradan. Ama buna da müzik diyelim şuradan. Tamam, beraber dinliyoruz. Bu bir ses kayıt denemesidir. Gördüğünüz gibi müzikle ses seviyesi birbirine yakın olduğu için bir problem var. O problemi çözmek için ne yapacağız? Şu müzik seçiliyken ducking ayarına geçeceğiz. Ducking'de ne yapıyor? Bu boşlukları otomatik olarak dolduruyor. Bakın şöyle yapalım. Küçültelim biraz daha bu değeri. Evet. Şu boşlukları bakın hemen altta göreceksiniz. Şurada ve şurada müzikle doldurduk. Dinliyoruz. Bu bir ses kayıt denemesidir. Sesimizin arasındaki boşluklara müziğin otomatik olarak nasıl yükleneceğini gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi boşluk bırakarak seslerimizi kaydettik. Ve bu kadar yeter diyoruz.
Evet, gayet güzel oldu. Şimdi istersek biraz daha sesi artırabiliriz. Yani şu sesimizi volume bölümünden artıralım.
Sesimizin arasındaki boşluklara müziğin otomatik olarak nasıl yükleneceğini gösteriyoruz.
Gayet güzel. İsterseniz bununla ilgili diğer ayarları yapabilirsiniz. Burada mesela diyalog seçiliyken şöyle aşağı equalizer'a gelirseniz, eğer intercom yaparsanız
Gördüğünüz gibi boşluk bırakarak ses
bakın ses değişti. Locked in the trunk var.
Seslerimizi kaydettik.
Daha boğuk bir ses. On the telephone.
Ve bu kadar yeter diyoruz.
Bu da telefon sesi ve en alttaki benim daha çok kullandığım vokal.
Gördüğünüz gibi boşluk bırakarak seslerimizi kaydettik.
Temiz bir ses oldu. Şimdi bunu kaydetmek için önce bir son bölümüne şöyle bir bakalım. Bu kadar uzun olmasın bu. Diyelim ki şöyle şuradan tuttuk. Yaklaştırdık sona doğru. Ve burada ses yükseliyor. Dinleyelim.
Ve bu kadar yeter diyoruz.
Sonra da bunun azalmasını istiyorsak şunu tutacağız. Şöyle aşağıya doğru. Şuradan itibaren olabilir. Kısılsın diye. Ve gördüğünüz gibi bu seçenekten de kaydediyoruz. Entire Session diyoruz. İsim veriyoruz. İstediğimiz yere bunu MP3 formatında kaydedebiliyoruz. OK dediğimiz zaman kaydeder. Videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın.